İlçe Kongresi başlamadan önce tüzüğün kırk dördüncü ve kongre yönetmeliğinin altmışıncı maddeleri gereğince.
Evet. Kongremizin dördüncü maddesinden sonra.
TUSAŞ geçtiğimiz günlerde hain bir terör saldırısıyla karşı karşıya kaldı biliyorsunuz. Hain terörün hedefinde bu kez TUSAŞ vardı. Ama yalnızca TUSAŞ yoktu. Türkiye'nin gelişmesi vardı. Tam bağımsız olma hedefi vardı. Türkiye'nin büyük ve güçlü Türkiye olma yolunda attığı dev adımlar vardı. Fakat bir yandan da en güçlü cevabı yine oradaki mühendisler verdiler. Binlerce yüreği vatan sevgisiyle çarpan genç, o gün orada çıkışta belki hepsini, belki hepimizi, belki bir bütün milleti temsil eden, duygularına tercüman olan bir söz söyledi. Dedi ki, hainlere inat, daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz. Ve günler sonra biz Gökbey helikopterlerimizin teslim töreni Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yine TUSAŞ tesislerinde yaptık. Teröre, terörden beslenen odaklara en büyük cevabı yine liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan oradan verdi.